Ayşe, istersen birlikte yiyebiliriz. Ne oldu ya? Biz arkadaş değil miyiz?
Ya.
Nasıl ya? Sen bizim eve geldin. Ben de seni evine bıraktım.
Öyle kolay mı sanıyorsun sen benimle arkadaş olmayı akıllım?
Değil mi?
Sen şimdi benimle arkadaş mı olmak istiyorsun?
Evet tabii ki de. Başka ne olacak? Güçlerimizi birleştirelim mi diyorum ben.
İlk önce hak etmen gerek.
Tamam. Söyle kimi istiyorsan döveyim. Gör sen de.
Kimseye ihtiyacım yok. Ben istediğim zaman istediğim kişiyi dövebilirim.
Ne yapacağım o zaman?
Benim cesaret testimden geçeceksin.
Tamam. O hiçbir şey değil ki. Ben cesurumdur zaten.
<laughs> Öyle kolay sanma. Ben sana sonra haber vereceğim ilk sınavını.